Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 bin arabaya gidelim.
Saat altı. Sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Pamukkale Turizm, Karacabey, Bandırma, Çan, Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Gaziantep Seç Turizm, Adana, Osmaniye, Gaziantep. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Pamukkale Turizm, Balıkesir, Ayvalık, Çandarlı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Kamil Koç. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize. Demir T V iyi yolculuklar diler. Sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Bilecik Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler.
sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Mersin Nur Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Kahramanmaraş, As Kahramanmaraş Turizm, As Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Has Diyarbakır. İki metro yan yana. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi.
Sakarya Hendek on beş seksen sekiz.
sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. Lüks Yalova Seyahat. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa. Demir T V iyi yolculuklar diler. As Kahramanmaraş. Konya, Kayseri, Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler. sekizinci ayın sekizi saat sekiz. Has Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Lüks Mersin. Giresun Seyahat. Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun. Demir T V iyi yolculuklar diler. Hatay Nur Turizm, Adana İskenderun Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Metro Turizm. Bandırma Erdek. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat altı Öz Sivas Turizm. Ankara, Yozgat, Sivas. Demir T V iyi yolculuklar diler. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz. İki İstanbul Kalesi, iki Metro Turizm. İstanbul Kalesi.
İstanbul Kalesi İstanbul. Metro Turizm. Metro Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. As Adana. İstanbul Seyahat. As Adana Metro Turizm. Metro Turizm Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. İstanbul Kalesi İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. B V Bas. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Efe Tur. Demir T V iyi yolculuklar diler. Hatay Jet Turizm. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Metro Turizm İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Hatay Jet Turizm. Adana İskenderun Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Pamukkale Turizm Fethiye Ölüdeniz. İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Bilecik Seyahat. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. üç Pamukkale bir arada. Fethiye Köyceğiz İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler.
sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Pamukkale Turizm, Denizli Fethiye Köyceğiz. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Elazığ Murat Turizm, Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Elazığ. Demir T V iyi yolculuklar diler. Seyahat. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Kamil Koç. Kamil Koç İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. İnegöl Seyahat. sekizinci ayın sekizi saat on sekiz on sekiz. Uludağ Turizm. Pamukkale Turizm. İstanbul Kalesi. İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Denizli, Fethiye, Köyceğiz. Metro Turizm. Kuşadası, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on sekiz yirmi dört Kamil Koç, Biga Lapseki, Çanakkale, Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Denizli, Fethiye, Köyceğiz, Arda Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kırıkkale S Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kırıkkale S Turizm İstanbul. sekizi saat on dokuz, on sekiz otuz. Sakarya V I P Turizm, Yalova, İzmir, Sakarya, Demir T V iyi yolculuklar diler.